Sevgili dostlar, günaydın. Hafta sonu pazar. Dün haftayı karıştırmıştık ve haftayı karıştırıp büyük bir ameliyat gerçekleştirdik. Biz bir organı çıkarırken sevgili dostlar o organın adını söyleriz. Ondan sonra ektomi Latince. Mesela Latince dalağın adı splendir ama ektomi eklersen Latince dalağı çıkarmak anlamına gelir. Splenektomi. Mesela pankreasta, pankreas ameliyatının Latince adı pankreatektomi. Böbreğin adı nefrektomi. Ektomi diyorsanız
Çıkarma.
mesela kolon, kalın bağırsak, kolektomi. Bir organı çıkarırken eğer organın adının sonuna ektomi getiriyorsanız Latince'de o organı çıkarıyorsun anlamındadır. Dün Neşe'ye fantastik bir ameliyat yaptık. Türkçe söyleyecek olursam eğer dalak, pankreas, midenin bir kısmı, böbrek, kalın bağırsağın bir kısmıyla birlikte Neşe böyle dik durmaya çalışıyorsun. Böyle bir korse var ondan mı?
Korse var ya.
<laughs> Ondan sonra Neşe'nin sol taraftaki organların hemen hemen hepsini aldık. Solda ne kaldı? Solda bir şey kalmadı.
Kalmadı.
Midenin sol tarafı, dalak, pankreasın sol tarafı, böbrek, kalın bağırsağın da sol tarafın olunca o zaman hepsini almışız.
Boşaldı.
Ben de ameliyattan çıktıktan sonra şu espriyi yaptım. Dün videosunda paylaştım aslında. Ameliyattan çıktıktan sonra ben de dedim ki arkadaşlar dedi ki bizim hocalarımız, hocam çok güzel ameliyat oldu, elinize sağlık vesaire. Ben de dedim ki hangi organları çıkarmıştık falan. Çocuklar saymaya başladılar. Ondan sonra da ben de dedim ki ya şunu kısaca insan ektomi desenize. İnsan ektomi.
İnsan çıkarma.
<laughs> İnsan çıkarma.
İnsanı çıkardı.
Yok hocam yarısını çıkardılar. O zaman Latince hemi demek yarısı demektir. O zaman hemi insanektomi diyelim dedim. Millet gülüştü. Hemi insanektomi yaptığımız Neşe ertesi sabah. Günaydın hepinize. Neşe nasıl geçti gece?
Günaydın. Gecem güzel geçti.
Kalkabildin mi tuvalete falan? Böyle başın döndü mü birazcık?
Yürüttüler bana.
Baya baya yürüdün.
Yürüdüm. İlk biraz oturdum.
Hı hı.
Dediğiniz gibi baş dönmesi oldu.
Hı hı.
Beklediler sağ olsun.
Evet.
Karşıya bak dediler.
Evet.
Ondan sonra odanın içinde bir yürüme şeyi yaptık.
Yürüdün. Evet.
Sağ olsun hemşire hanımlar.
Şu anda karnın rahat, yumuşacık.
Rahat.
Bu taraf boşaldı artık.
Evet.
Gezerken böyle ağırlığa bağlı sağa çekmezsin inşallah.
Çeker mi?
Sol boş olunca <laughs> onun kornası dengeleriz.
Dengeleriz. <laughs> Bu tarafa bir şeyler koyarız.
Sevgili eşim Levent sağ olsun, çok yüksek enerjiyle geldi. Zaten ciddi bir koreografist, dans hocası, grafiker aynı zamanda ve çok kendine ait özellikleri var.
Evet.
Onun da enerjisiyle ben Tüm hastalardan farklı olarak senin ameliyat görüşmesini ayrı bir briefing yapmıştık. Orada yazmıştık pankreas, dalak, böbrek, kolonu, kolon dememiştik aslında, içine alan kitle.
Evet.
Sonra ameliyat öncesi sana bir briefing verdim, hatırlıyorsun. Aynen, o da
Evet.
Yaklaşık bir saate yakın
önemli.
Evet.
şey yapmıştınız. O çok rahatlatmıştı hocam.
Evet, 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 o çok iyiydi.
Yani o konuda çok çok rahatladın işi yani ameliyata girerken.
Evet, evet. Ameliyata girerken aynı şekilde ekibe kısa bir briefing çizdim. Onu hep hemen hemen %100 rutin çizerim zaten. Ameliyat içinde tekrar aynı briefingde olduğu gibi sana anlattığım gibi tık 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 aynı damarları bağladık.
Evet.
Önce dalağın atar damarını, sonra böbreğin atar damarı, toplar damarını, sonra pankreas kesip sonra pankreasın toplar damarıyla birlikte en son keserken dalağın atar damarını ikinci bir defa bağlayıp sonra aorttan yüksek enerjiyle kitleyi ayırıp dışarı alabildik. Açıkçası nedir? Yani ciddi ön çalışmalarla hep söylenen plana esasen süreç yönetilince ertesi gün böyle sohbet ediliyor.
Planla. Evet.
Yarın eve gitmek istiyor musun?
Hı.
<laughs> Hı oldu.
Hemen. Hemen.
<laughs> Yarın eve...
<laughs> Bilmiyorum.
Ama alttan büyük abdest de çıkardın sabah.
Sizin. Evet.
Değil mi?
Akşam.
Akşam çıkardın da.
Dün akşam yaptılar.
O da çok kıymetli.
Hı hı.
Evet. Tabii onların da hızlanması çok kıymetli. Sevgili dostlar, ne anlatmaya çalışıyorum? Hem bizim sohbetimizi izlemleyin, hem hastamızın performansı böyle ağrı çekiyor mu, nedir, zorla mı yatağın kenarına oturtmuşlar da röportaj yapıyorlar, onu gözlemleyin istiyorum.
Yok. <laughs> Öyle bir şey.
Hem de gerçekten bu kadar büyük bir ameliyat, ön çalışması, hastayla ön görüşme, sonra ekiple o briefing, sonra ameliyata gitmeden önceki ameliyatı stratejik olarak tekrar burada simüle ettik.
Evet. Sabah anlattınız.
Ben sevgili eşim çekmişti o görüntüleri.
Evet.
İnşallah ondan alabilirsem onları da YouTube kanalına paylaşmak istiyorum.
Evet.
Ameliyat öncesi, ameliyata giderkenki briefing görüntüleri diye onu da paylaşmak istiyorum. Ben gelmiş geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Bu vesileyle hem bizim takipçilerimiz, Damdan Düşenler serisinde gerçekten çok ciddi takipçiler var. Hem onların algılaması adına hem de senin için ben üçüncü briefingimi vermek istiyorum.
Evet.
Birinci briefing aslında masadaki ameliyatın nasıl olacağıydı.
Evet.
İkinci briefing ameliyata giderken ameliyatın tekniğini anlatmaktı.
Evet.
Üçüncü briefingde bu ameliyattan sonra iyileşme performansı nasıl olmalı? Biz şöyle değerlendiriyoruz. Her hastayı benzer ben briefing veriyorum.
Hı hı.
Hatta yatağın <clears throat> içine uzanınca anlatıyorum. Birazdan da yatağın içine arzu edersen uzanırsın, öyle anlatırım.
Ha.
4 tane ev ödevimiz var. Bir, ameliyattan sonra ameliyatın başarılı geçtiğini hem videoda hem sözel olarak anlattım.
Evet.
Neredeyse şu espriyi yapabilirim. İşçilik muayyer. Eğer beğenmezseniz kitleyi yerine koyabilirim yani.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra. O yüzden bundan emin olmanı istiyorum. Çünkü bu zihinsel jimnastik de işimize yarayacak birazdan.
Evet.
4 ev ödevinden birincisi zihinsel jimnastik. İnançlıysan saat başı 33 defa iyileşeceğim, iyileşeceğim, iyileşeceğim tesbih çeker gibi.
Evet. İyi.
Yok, biraz daha farklı bir düşünceye sahipsen yoga yapabilirsin mesela.
Evet.
İyileşeceğim, iyileşeceğim 20 tane yeter saatte.
Evet.
Ondan sonra ikincisi solunum jimnastiği.
Hı hı.
Akciğerin kapasitesinin o orada duruyor yanında. Onu hemen al.
Bunu yaptık çok.
Çek bakayım. Çek bakayım bir çek bakayım.
Ağzımla biraz şey bile yaptı.
Çek, zorlamadan çek. Çek. Çek bir göreyim. Akciğerin 1,5 litre havaya bu 1200 cc tamamını içine şişirmen istiyorum. Yarım kalırsa ameliyattan sonra bizim hastamız solugan oldu cümlesi çok önemli.
Ha.
O yüzden de bu çıkmalı. Biraz şöyle eğebilirsin. Asla üfürmek yok. Hep çekeceksin. Çek. Sert. Daha sert. Daha sert, kuvvetli. Ağrıdan hissedeceksin mekik gibi. Ağrıdan hisset. Bak gördün mü? Çek. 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 Bravo. Çok süper. O zaman bu üçüncüyü de kaldırdığında neredeyse 1,5 litre içine hava çekebiliyorsun. Akciğer tam kapasite açmışsın demektir. Sonra da bu komodinin üzerine koyup üzerine iğne oyası koymayacaksın. Bu burada süs değil. Bunu direkt yatağın üzerine atacaksın.
Arada.
Orada duracak yatağın yanında.
Koltuk altında taşıyor zaten bunu sürekli.
Koltuk altı. Evet. Üçüncü ev ödevinde karın masajı, gaz çıksın diye ki akşam çıkarmışsın çoktan.
Hı hı.
Karnındaki bağırsaklar huzursuz etmediğimizde bizim hastaların hemen hemen hepsi aynı gece ertesi gün gaz çıkarıyorlar. Dördüncü ev ödevi de ayak masajı ama onu yürüyüşle yapıyoruz.
Evet.
Ayak masajını hemşirelik bakımı olarak arkadaşlarımız biliyorlar. O ayak masajlarını. Bu dört ev ödevini yaptığında 3 ila 4 günde sen eve gidiyorsun.
Hı hı.
O yüzden yarın gider misin sorusu benim için yani bir zihinsel ön hazırlık.
Aynen.
Bizim yani o hissin sana geçmesi lazım. Gerçekten taburcu olabilirim değil mi diye.
Kendi kendime.
Evet.
Evet.
Ben bu vesileyle bu devasa büyük ameliyatın başından itibaren hem ameliyat öncesi görüşme hem ameliyata girmeden önce briefing, hem ekip briefingi hem ameliyatın gerçek videosu hem ertesi gün bu en azından bu seriyi böyle cesaretle, samimiyetle, gönül diliyle sürdürebildiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Nazar değmesin diyorum.
Beni hayata yeni sıfırdan başlattığınız için <laughs> teşekkür ederim.
Değil mi? O zihinsel iyilik hali. Neden hızlı iyileşmeni gayret ediyorum? Çünkü ameliyat masasında ve de hastanede harcayacak olduğun Metabolik performansı ömrünün geri kalan kısmında, yani o sermayeyi, metabolik sermayeyi ömrünün geri kalan kısmında kullanabil diye çabuk iyileşmeni istiyorum.
Hı hı. Hı. Evet.
Hem zihinsel, hem fiziksel, hem sosyal, hem mental hızlı toparlanıp hayatın içine girmeni istiyoruz.
Girmem lazım. Evet.
Ben gelmiş geçmiş olsun diyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok bence başarılı oldu. Sevgili dostlar, damdan düşmeyin.
Biz teşekkür ederiz.
Eğer damdan düşecek olursanız neşe gibi süzülerek böyle olayı böyle bir, olayı böyle bir.
<laughs> Yavaş yavaş.
Ameliyatta da kullanmıştım onu. Sanki böyle bungee jumping yapar gibi işin keyfini çıkarın, adrenalinin keyfini çıkarın derim. İyileştirmek iyiliktir diyor. Gelmiş geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.